Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Jurassic World The Game'in altıncı bölümündeyiz. Ee, biraz Utahraptor'u besledim. Sonra ee, Triceratops'u, Majunga'yı falan. Ama bak çok bir şey yapmadım. Stegosaurus'u al, alabiliriz diye düşündüm çünkü şöyle yapacaktık en son herhalde. Majunga, Trice, hayır. Trope yok yok. Tropea Tricera. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Hmm. Niye Tropea'yı koydum ki? İki tane otoburu var adamın. Hop. Utahraptor'a çevirecek. Çevirmedi. Bir atak yaptı hatta. Al. Aynen. Öldün sen. Arkadaşlar inşallah bu bölümü kazanabiliriz. Güzel olur yani kazanırsak. Bu savaşı kazanırsak çok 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 güzel olur. Dört hakkım olsa güzel olurdu. Hadi defansı yok de varmış. Sorun yok, sorun yok. Olmadı, yemek basacağız yine. Üç atak yaptı. Yuh. Seni gidi seni. Bir, iki, bir, iki. Aynen Utahraptor da öldü. Hadi Triceratops. Öldürme beni. Üç atak yaptı. Hata. Hata değil. Bir, bir, iki, üç. Bir defansı var tahmin etmiştim. Onun rengi daha açık. Benim rengim daha koyu. Çok mantıklı. Yine üç atak yaptı. Yine bir defansı olabilir. Tamam, şimdi beş atağı yapıyoruz. Aldık. Aldık. Stegosaurus'u aldık arkadaşlar. İşte bu. Stegosaurus. Açıyorum. on sekiz bin yemek. iki yüz, iki yüz. Stegosaurus legendary. İlk legendary. La. İlk Bu da ne? Oha! Yuh ya, dolar da çıkmadı zaten. Nasıl bir pek bu? Bunu da yenerim ben. Çok kolay. Ama dört gün... Ya oha, yenemem ama ya. Olmadı bu. <laughs> Bunları deney denerim bir ara. Şimdi arkadaşlar, gelişmek için Aa, ama olmaz ki. Of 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 of. Dört gün arayla video çekmek istemiyorum. Hayır. Bu olmaz. Şimdi dinozor yapamayacağız. Hayır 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 hayır. Görev yaparız o zaman. Battle Stage dokuz. Onu sonra yapacağız. Kaç dakika? Ee, en fazla altı dakika. Bu ne ya? Şimdi o halde marketten bir şeyler alalım. Şimdi dekorasyonların alacağım biraz. Şöyle dinozorlarım daha çok para versin. Hop sana bir tane. Hop size bir tane. Hop sana bir tane. Size. Aynen. Majungaya yok. <laughs> Ben biraz daha koyacağım şuralara falan. Tekrardan. Arkadaşlar kapı çaldı. Ee, şuraya bir tane. Ondan sonra bir tane daha koyup videoyu bitireceğim. Bu video kısa olacak arkadaşlar. Şimdi bunu da koyup videoyu bitireceğim. Şu paraları toplayayım bir de. Şimdi, şimdi, şimdi. Arkadaşlar, e, bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Biraz kısa oldu video. Bu, çünkü yapacak bir şey yok. Şu Stygosaurus yüzünden bu seriyi dört gün sonra çekeceğim. E, like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bay bay.